Fotoğraf alacağız. Seneye inşallah davetiyemizin üzerine bu resmi koymak için güzel bir fotoğraf olsun. Halkamızı bozmayalım. Şimdi bir duamızı yapacağız. İdris Hocam, İdris İşeri Hocam. Hocam bir dua okunacak sizden. Erol Hocam. Erol Hocam, Erol Şahin Hocam. Bayramlaşma duası için.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin, şu anda burada var olan birliğimizi daim eyle. Ya Rabbel alemin, köyümüzün, milletimizin bel bolluğunu, bereketini arttır Allah'ım. Bizleri kötülüklerden, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle. Ya İlahel Alemin, bizler biliyoruz ki akrabayla devamlı bir münasebet içinde olmak birliğimize, bereketimize vesiledir. Ya Rabbi, milletimizin birliğini daim eyle. Köylümüzün birbir arasında huzurunu daim eyle Allah'ım. Aramıza düşmanlık sokmak isteyenlere fırsat verme. Ya Rabbel Alemin. Şu anda burada bütün köy halkımız bir arada bulunmakta. Allah'ım, senden istiyor ve diliyoruz ki birliğimizi, beraberliğimizi kuvvetlendirerek ileriki zamanlara taşıyabilmeyi cümlemize nasip eyle Allah'ım. Gelecek nesillerimize Peygamber Efendimizin ahlakıyla yetişmeyi nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, bizler burada nasıl bir araya gelmiş isek, Peygamber Efendimizin rıvail hamd sancağı altında da bir araya gelmeyi bütün köylümüze nasip eyle Allah'ım. Bizler biliyoruz ki şu anda bizim buradaki bu fotoğrafımızı Peygamber Efendimiz görüyor Allah'ım. Ya Rabbi, Peygamber Efendimizin şefaatine nail eyle bizleri. Peygamber Efendimizin sevgisine layık eyle bizleri. Ya İlahel Alemin, burada bir arada bulunduğumuz gibi cennette de bütün köylülerimizle bir arada olabilmeyi bizlere nasip eyle. Ya İlahel Alemin, bu toprakları, bu beldeleri bizlere bırakan, şu anda bu fani alemden ebedi aleme göç etmiş olan bütün geçmişlerimizin de ruhlarını şad eyle. Makamlarını cennet eyle Allah'ım. Şu anda bizim birliğimizden, beraberliğimizden onları haberdar eyle. Ya Rabbi, kabirlerinde onları huzurlu eyle. Kabir azabından kendilerini azat eyle Allah'ım. Ya Rabbi, Bizler de onların halleriyle hallendiğimiz zaman cümlemize iman nasip eyle. Son nefesimizde kelime-i şehadet nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bizler biliyoruz ve istiyoruz ki senden, Allah'ım bize bolluklar nasip eyle. Bizleri kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, şu anda ellerini semaya değil, senin sarayla mekanını açmış olan bütün köylü kardeşlerimizin senden ne istekleri, dilekleri varsa kendilerine onları nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bütün köy halkımızı kötülüklerden, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Küçük kardeşlerimize hayırlı ömürler nasip eyle. Onları vatanımız, milletimiz için, milletimiz için hayırlı evlatlar eyle Allah'ım. Onları milletimizin en güzel yerlerine layık eyle. Aramızdan çıkacak bu genç kardeşlerimize hayırlı ömürler verip onları idareci olaraktan bizlerin en üst makamlarına nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Bizler burada senden istiyor ve dileniyoruz ki Ya Rabbi, bizler gurur duyuyoruz bu halimizden. Ne olur sen de razı ol bu halimizden. Ya Rabbi, bizler seviniyoruz. Ahirette de bizim bu halimizden bizi sevindir Allah'ım. Bizler burada bir araya gelmişken Ya Rabbi senden şunu da istiyoruz ki Ya İlahel Alemin, bizleri cehennemden azat eyle. Bizler bir arada bulunurken birbirimiz için şu duayı ediyoruz Allah'ım. Bizleri kabir azabından azat eyle. Bizler bir arada birbirimiz için şunu istiyoruz Allah'ım. Bizleri cehennem narında yakma Allah'ım. Allah'ım iyilerin ile birlikte cennetine layık eyle. Ya Rabbi iyiler ile birlikte cennette cemalini görenlerden eyle. Ya Rabbi, ey kullarım sizden razı oldum. Siz bir araya geldiniz, beraber oldunuz. Benim için bir arada bulundunuz. Birbirinizi sevdiniz, kaynaştınız. Ben de hepinizden razıyım. Giriniz cennetime dediği kullarımdan olmayı cümlemize nasip eyle Allah'ım. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve gına azabennar. Allah'ım bizleri bağışla. Anne babamızı da bağışla. Allah'ım bütün ümmeti Muhammed'i bağışla. Allahümme Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yegumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tüm geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için, birlik ve beraberliğimizin devamı için El Fatiha.